Merhaba Kral Araslar arkadaşlar. Pazar günü 20 Ocak İzmir yarışlarındayız. Öncelikle 4 numara Bülent Bey Maiden'den çıkıp şartlı 3'e geçti. Baba Uçan'la birlikte koştu ve sonunda potoda yakalandı. Ama ben öncelikle Baba Uç'un tekrar formundan dolayı 1 numarayı yazıyorum. Tekrar yeni bir rövanşa çıkacak olan İpkin'in Diamond'la birlikte rövanşa çıkacak. İpkin uzak ara çekti. Diamond sonunda potoda yakalandı müzekkeraya. Ve öncelikle 8 numara Mükkera Mertcan Çelik idaresinde koşuyor. Son yarışını kazandı. Daha sonra 5 numaralı İpkinan mesafe uzadı. 1 numaralı Baba Uçan ve 3 numaralı Diamond'u yazdık, geçtik arkadaşlar. 4. ayağa geldiğimiz zaman Baydöken bilinen kalitesiyle İzmir'in atı. Öncelikle 1 numara Dakkon'u yazdık ama ben 4 numara Reco'nun bu yarışı alacağını düşünüyorum. Sınıf atlayıp bir üst gruba çıkacağını düşünüyorum ve 4 numarayı değerlendirmek isteyenler alternatif tek olarak değerlendirebilirler. Ama fakat 2 numara Foreign Herald son iki yarışı da birbirinden güzeldi. Haliyle de plasa hanesinde 1 numarayı söyledik zaten, bir slaç yapıp sürpriz beklediğim Power King var. Artık kötü gidişatı dur demesi lazım. Geldik 4. ayağa, şartlı 4 3 yaş 1200. Emek yemez favori hanesinde gözüküyor. %60 %65'lik dolanından dolayı. Ben golabını beğenmedim. Ne zaman golabını beğenmesem geliyor. O yüzden dolayı 4 numarayı tek attım. Bir slaç yapıp uzun ara verdikten sonra son yarışında da iyi olan 1 numara Azot Motor. Daha sonra 3 numaralı Cemal Bebe ve 4 numaralı Hasan Efe'yi Kadir Tokaç orasında idaresinde yazdık. Geldik kısa vade 8-4 yaş Araplara geldiğimiz zaman 1600'e geldiğimiz zaman öncelikle Aslan Turba ve Baba Arif ve Mezit Haber arasında geçeceğini düşünüyorum bu üçlünün arasında. Ama ben burayı kapatmak istedim. 4 numaralı Demir Poyraz'ın Barış Kuydu idaresinde, 5 numaralı Demir Poyraz'ı da Demir Turbo'yu da Çetin Ok idaresini koştu. Çetin Ok güzel yarışlar çıkarttı ve galobunu da kendisi çalıştırmış. İtina ile bu yarışa hazırlanmış ve son olarak 1 numaralı Alan Kandar bu yarışa sürpriz hanesinde ilave ediyorum. Geldik tabela ayağına. Kısa vade 21-4 yukarı. Geçen hafta da söylediğim gibi kısa vade 21 yarışları yeni başladı. Bu yüzden dolayı ben burayı da yine kapattım. Altı atıda birlikte. Öncelikle 3 numaralı Doy'un Her Tolga Yıldız idaresinde favori hanesinde gözüküyor. Kötü gidişatı dur demesi lazım. Daha sonra 2 numaralı Akidamut Özcan Yıldırım'a teslim edilmiş. Bakalım 1600'e nasıl koşacak. Daha sonra 4 numaralı Kamdoin Mustafa Çiçek idaresinde İtina ile bu yarışa hazırlandı. Bir slaç yapıp 1 numaralı Askoros, daha sonra 5 numaralı Royal Copin ve son olarak 6 numara Akkur Reis'i Alican Dağdeviren çok iyi tanıyor bu atı. O yüzden dolayı ben burayı kapattım. Son aya geldik. Maiden kalabalık bir yarış var arkadaşlar.
Maiden 3 yaş 1600. Ben burada Kan Bedir'in artık kıvama geldiğini düşünüyorum. Ve Özcan Yıldırım idaresinde bu yarışı alacağını düşünüyorum. Alternatif tek olarak vermek istedim. Fakat arkadaşlar iyi dinleyin. İkinci ayakta 4 numara Raco'yu tek geçen, üçüncü ayakta 4 numarayı tek atan varsa, son ayakta yazacak atlar var ise, beşli gayna oynayacaklar var ise 1 numara, 2 numara, 6 numara, 8 numara, pardon 1, 2, 1, 2, 8, 10, 3, 1, 14, 7, 9, 11'i ve 12 numarayı yazsınlar. Yani burayı kapatsınlar arkadaşlar. 13 atı da yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Demedi demeyin. Söylemedi söylemeyin. Ben at saklamam. İkinci ayakta 4 numara, üçüncü ayakta 4 numaraya geçecek kişiler var ise arkadaşlar son ayağı kapatabilirler. Ben şöyle söylemek istiyorum ve iki tekle geçip kafaya geniş tutacaklar var ise 4 numara Bülent'i yazsınlar arkadaşlar. Ben 4 numara Bülent'in galobunu beğenmedim. O yüzden dolayı tekrar söylüyorum. Birinci ayak 8, 5, 1, 3. İkinci ayak 4, 2, 1, slash 3 numaraydım. 4 numarayı da alternatif tek olarak atabilirsiniz. Daha sonra 4 numara tek, rakip 1, 3, 5. Dördüncü ayak 3, 2, 6 dedik. Daha sonra 4, 5, 6. Son ayağa gel, tabela ayağına geldiğimiz zaman 3, 2, 4 slash 1, 5, 6 yazdık. Son ayağa geldiğimizde ise 6 numarayı tek attık. Eğer ki arkadaşlar az önceki dediğim gibi ikinci ayak 4, üçüncü ayak 4 girecek kişiler var ise son ayağa haş çekin arkadaşlar. Benden size söylemesi, sona söylemedi demeyin. Ama ben sonda 6 numarayı Kan Bedri'nin ben bu yarışı alacağını düşünüyorum. 14 attığın arasından kıvrılıp yarış içerisinde bir aksilik yaşamaz ise Özcan Yıldırım idaresinde muhteşem, muhteşem sprintiyle ben bu yarışı alacağını düşünüyorum. Tahminim de şu şekilde arkadaşlar. Hepinizi iyi çok seviyorum. Adana yarışları para verecek diye düşünüyorum. Adana yarışlarında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Kanalıma abone olanlara, yeni kayıt olanlara herkese teşekkür ediyorum. Her seferinde söylediğim zaman abonemiz artıyor. 149 kişi olmuşuz. İzleyen sayısı 190'a çıktı. Halen daha 40 kişi abone olmamış. Lütfen abone olmayı ve bakıyorum beğeni sayısına 5 kişi var arkadaşlar. Ben at saklamadığım halde siz 5 kişi mi beğeniyorsunuz beni? Bu 149 kişinin içerisinde abone olan kişinin arasında sadece beni 5 kişi mi beğeniyorsunuz? Lütfen arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Unutmayın, videomu tekrar sarın, başa yapın. İkinci ayak 4, üçüncü ayak 4 girecekler var ise son ayağa haş çekip rahatça oyun oynayabilirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.